Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar inanmayacaksınız ama 10.000 oluyorum. Evet, 10.000 kupa. Aynen. İnanmayacaksınız ama gerçekten 10.000 kupa kanadı var, alın. Alın. İnanmıyorsanız son bir maç kaldı arkadaşlar. Onu da sizle birlikte yapayım dedim. Arkadaşlar son 8 kupa. 8 kupa sonra 10.000 kupa oluyoruz. Ve 10.000 kupada ne geliyor? Mega kutu ve buradan avatar simgesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu simge 10.000 toplam kupaya ulaştığında açılır. Arkadaşlar bunu elde ediyoruz. Ve sizlerle birlikte hazır verip direkt maça girmek istiyorum. Yanımda da kuzenim var. Ne haber?
Arkadaşlar bir saattir ya yarım saattir Arda'yla birlikte kasmaya çalışıyoruz. Ben 10 rütbelik karakterimi 15 rütbe yaptım, o kadar söylüyorum. İnşallah yenilmeyelim. Hadi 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 be, hadi be oğlum. Nasıl espri ya? Nita ya söyleyeyim, Nita kesin 10 seviye. Alırsın onu. Helal. I know you did. Aa, canı bir Nita'nın.
Ahmet Arif pas atıyorum, al. Hadi gol. Abi.
Aa abi. Hadi be gol.
Abi.
Abi.
Abi neler oluyor abi? Bu ne?
Yapma be.
Videoda son maç yenilgi mi yapacağız ya? Şaka mısın?
Ama daha gol atmadılar Arda, şey yapmayalım.
Durdurdum. Lan oğlum benim karakter hareket etmiyor.
Abi bizim adam gol atacak. Bizim adam gol atacak.
İnşallah. Yok ya. Uy! Abi çok iyi, çok iyi. Tamam hadi hadi hadi. Bu 10.000 kupa golleri. 10.000 kupa için.
10.000 kupa için. 10.000 kupa için. 10.000 kupa için. Ve gol yedik. Ve gol yedik. Doğ Arda. Arda doğmadık.
Dostum ne olacak?
Abi efsaneydi. Bizim adamı alkışlıyorum şu an gönüllerimle. Hala.
Yes! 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 İşte bu be!
İşte bu be. Ahmet abi mikrofonunu sessize aldın.
10.000 kupa. 10.000 kupa oldu.
Ahmet Arif avatarıma gir.
Hemen bakıyorum. Çok güzel. Çok güzel Arda, helal olsun. Hem de bir 10.000 kupa yaptık yani.
Tam 10.000 kupa arkadaşlar. Mega kutu.
Açma bir kutuyu. Arda bana ekranı göster, ekranı göster.
Abi.
Hadi. Kaç yaz? Ben aşağı göster ya. Yeri göster, yazan yeri göster. Kaç yazdı? Yapma be. Yapma be. Yapma be. Arkadaşlar ne olacak?
Abi efsanevi oranım da artmıyor. Bu ne ya?
Arkadaşlar
Abi mega kutu açıyorum. Efsanevi oranım da artmıyor. Delirtme beni. Supercell. 707 de hala 707 ya.
Bakayım bendeki neymiş? Aa benimki 0. Aa benimki 1 Arda. Efsanevi çıkarma oranı 1.
%1. Yani %0.1.
Hayır 0.1 değil, normal 1.
Ya. Ya Ahmet abi yalan söyleme. Göster ekranı hadi.
Aa Süper Ender'miş ya. Süper Ender'miş. Ama efsanevi de 0.
Ya abi ben 10.000 olup da ne yapacağım ki abi? Bana karakter çıksın ya. Aylardır karakter çıkmıyor zaten ya.
Ya benim sıkıntım işte.
Abi ya.
Arda şu oynayışa bakar mısın ya? Arda'nın düğününde ben bak. Arda'nın düğününde ben.
Arkadaşlar şunu gösteriyor. Arda'nın düğününde ben diye.
Arkadaşlar
Kostüm yakında arşive kaldırılacak.
Arda ben bir geçeyim o hesaba. Tamam ben geçeyim o hesaba. Sen üstüne gir.
Neden?
Hadi hadi.
Karışma hayır ya. 10.000 kupadan sonra ilk maçı ben atacağım. Hem de Leon'la.
Ama Arda gel işte. Ben şey yapayım.
Hayır.
Ama ben sadece hesaba bakacağım, bırakacağım hadi. Özür dileriz, hesaba bakmamız gerekti.
Evet arkadaşlar. Abi ya.
Arda benim aldığım bir şey yapmıyor muyuz? 5000 kupa. Şu an 4870 kupayım.
Tamam. Yaparız. Sıkıntı yok.
4860 pardon.
Ay.
Hadi. Arda Penny al ya. Önceki maçlarımız gibi olsun.
Birkaç... Lan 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 oğlum Penny almamışım. Neredeyse hazır veriyordum valla.
Arkadaşlar çok güzel maçtı. Gerçekten yani emeğimize.
Arkadaşlar yalnız siz görmediniz ama az önce biz üst üste win aldık.
Ama Allah'tan
Üst üste kaç win aldığımızı sayamadım.
yaptık ve 10.000 kupa olduk. Allah'tan öyle.
Arkadaşlar üst üste kaç win aldığımızı az önce sayamadım. Daha videoda kayıtta değilken.
Şimdi ben savaş günlerinde. Abi sabahleyin şeyi izledim. Laz'ı izledim. Arda düşmeyek. Düştük gibi zaten düştük. Ha bari düşmeyek ya.
Helal.
Tuttum. 6 canı vardı adamın valla. Arkadaşlar emeğimizle çalıştık. Oo hem öldüm hem de öldürdüm de. Arkadaşlar Allah'tan emeğimizle çalıştık. Gittik Arda'yı helal. 10.000 kupa yaptık. Ben kaç zamandır uğraşıyorum. Arda kaç zamandır uğraşıyor bir 10.000 kupa olmak. Aa ben de top varmış. Ultim gitti. Oy oy.
Aynen oğlum ya.
706 canla aldım. Evet arkadaşlar Allah'tan şey yaptık. Video konusu çıkmadı. Güzel. Çıkarsak da çıkarmasak da bir sıkıntı olmazdı yani. Arda bana pas gelsene. Arda pas gel.
Oğlum çok farklı bir yerdesin ha.
Ay birini aldım. Arkadaşı da beni aldı. Aa onun ultisini öldü. Taret'i öldür Arda. Pas gel, pas gel, pas gel, pas gel. Helal.
Tamam.
Allah'tan gittik. Allah'tan gittik seni ve 10.000 kupa yaptık. Şu an 10.008 kupasın değil mi?
Penny'yi de bayağı kastım ha. 341 kupa oldu.
Arda sen savaşıyorsun şu an. Ben kendim. Evet Arda bitir videoyu.
Oğlum biraz... Ya oğlum bunlar... Lan bunlar kim?
Kim ki?
Yok Crow'dur, yok Ahmet YT, yok Crow, yok Ahmet YT, yok Crow, yok Ahmet T. Ahmet YT.
Arkadaşlar güzel videoydu gerçekten yani.
Abi şöyle.
Arda ben seni video yönetiyorum şu an.
Abi.
Var ya benim bu kulağım var ya çok güzel ha.
Tamam. Şimdi abi diyecek bir şey kalmadı yani. 10.000 olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Bu yolda devam edeceğiz. Allah izin verirse Leon'u Türkiye sıralamasına sokmak istiyorum. İnşallah. Elimden geldiğince çabalayacağım. Mesela şimdi liderlik tablolarına gelelim. Yerel TR diyelim.
Arda bakayım kaç tane win almıştım.
Savaşçılardan Leon.
Bekle. Savaş günlüğüne giriyorum hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane win aldım.
Ya abi şaka mısın ya? 750 kupa istiyor abi. Ben coştururum ha. Oğlum.
Arda 10 tane maç kazanmışız.
10 tane mi bir bakayım. Savaş günlüğü.
Bak en baştakini de say. Ya en baştakini saymazsan 9 ama savaş günlüğüne gir.
Şimdi dur. Bir dakika.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2. Tamam.
10 maç kazanmışız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
9 almışız.
10 arkadaşlar. 10 maç üst üste kazanmışız. Biz daha ne yapalım?
Yani. Arda ben o hesaba giriş yapabilir miyim?
10. Hayır, ben senin giriş yapacağın hesabı şimdi ama yani.
Evet giriyorum Arda.
Video. Evet arkadaşlar, o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Arkadaşlar bugün ne yaptık? Kısaca bir hatırlayalım. 10.000 kupa olduk. 10 maç üst üste win aldık ama 9'unu göstermedim. Yoksa çok uzun video olurdu. Yarım saatlik video çekmek istemedim. 10 el üst üste win aldık. Yani siz yokken yani birlikte bir el win aldık. 10.000 kupa olduk. Arkadaşlar mega kutuyu açtık. Maalesef hiçbir şey çıkmadı. Çıksaydı belki videoyu uzatırdım biraz. Bir 10 dakika daha uzatırdım belki. Ama arkadaşlar maalesef hiçbir şey çıkmadı mega kutudan. Başka söyleyecek bir şey yok. O zaman kendinize iyi bakın. Hadi bye.